Aralık ayı haberlerimize hoş geldiniz. Ben Ayşegül Köycü, Oriflame Üst Altın Direktörü. Başarı planında yükselen tüm ekip arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum ve geliyorum ki yeni kampanyalara. elli puan üzeri Aralık ayı boyunca vereceğiniz siparişlerde elli puanlık siparişinizde kargo bedava geliyor. Bu çok güzel bir fırsat. İyi değerlendirmenizi öneririm. Yine Aralık kataloğundan yüz yirmi beş puanlık sipariş verdiğinizde Soul Fever bayan ve erkek kokusunu sadece yirmi iki doksan dokuza hak edip Ocak ayınızdaki ilk siparişinize eklenecektir. Muhteşem ikili bir koku, aşk kokusudur. Herkese öneririm. Ve yeni üyelerimize özel başlangıç paketlerimiz var. Her bir ürün neredeyse maliyeti yedi liraya denk geliyor. Bu başlangıç paketlerini alabilmek için Aralık kataloğundan elli puanlık ilk siparişinizi vermeniz gerekiyor. Yine yeni üyelerimize özel hoş geldin programımız var. üç ay boyunca düzenli olarak yüzer puanlık sipariş verdiğinizde bu pahalı setleri çok ama çok yüzde doksan indirimle sahip olabiliyorsunuz. Muhteşem bir fırsat. Aralık kataloğunda yine on beş Aralık'a kadar vereceğiniz elli puanlık siparişle Ocak ayına indirimli bir nevresim takımı English Home setini alıyorsunuz. Tebrik ediyorum. Aralık ayı kargo bedava fırsatlarından yararlanmak için bu dört üründen bir tanesini seçip sepetinize ekleyebilirsiniz. Eğer puanınız azsa bunu iyi değerlendirebilirsiniz. Aralık kataloğunda yeni bir sıcak teklifimiz var. Aralık kataloğundan elli liralık alışveriş yapan herkes Infinita kokusunu altmış dört doksan dokuz liraya sahip oluyor. Katlarını da alabiliyorsunuz. Yine erkek kokumuz Flamboyant Aralık kataloğunda elli liralık alışverişe altmış yedi doksan dokuz alabilirsiniz. yüz liralık alışveriş yaparsanız iki tane alabilirsiniz. yüz elli liralık yaparsanız üç tane alabilirsiniz. Katları sizindir. Reaktivasyon kampanyasına dahil olan herkes bu güzel yeni çıkan lansman kokuyu Love Potion Midnight'ı on dokuz doksan dokuza elli puanlık vereceği siparişte sayfasına yansıyarak sepetine ekleyecektir. All or Nothing, ya hep ya hiç diyenlerin kokusudur. Muhteşem bir koku Aralık ayında yeni geldi kataloglarımızda lansman fiyatıyla eşsiz bir kokuya sahip olmak istiyorsanız çok çekici, çok kalıcı bir koku sizlere öneriyorum. Aralık kataloğumuzda Tender Care'imiz yılbaşı hediye kutusunda üçlü olan bu Tender Care'i çok şık bir paket içerisinde hediye olarak sunabilirsiniz. Kataloğumuzun dev fırsatı iki yüz elli gramlık vücut kremlerini indirimli alabiliyorsunuz. Ve Mutlu Değişim sayfalarındaki ürünleri destek olarak sosyal sorumluluk projesine destekte bulunuyorsunuz. Ve Aralık ayında ilk kez üst danışman olun.
Bonusları siz kazanın. Cape Town, İspanya, yurt dışı, Kıbrıs, araba, Oriflame'de her şey mümkün. Bu Aralık kataloğu sizin ayınız, sizin kazancınız olsun. Oriflame'de olun, kazançlı olun. Herkese saygılar, sevgiler. Şimdiden yılbaşınız, yeni yılınız kutlu olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyor, sevgiler diliyorum.